Öncelikle hepinize merhabalar arkadaşlar. Umarım iyisinizdir. Bugün sizlerle birlikte tabii ki de Doors'ta karşılarınızdayım. Yanımda Yovayım Ahmet, Hello Dora, Ebru'cum ve Meryem var. Hoş geldiniz arkadaşlar.
Hoş bulduk.
Hoş bulduk abi.
Canlarım, bugün kalabalık bir şekilde giriyoruz. Doors macerasının yeni bölümünü tamamlamaya çalışacağız. Biliyorsunuz süreye karşı oynuyoruz. Ondan dolayı kesinlikle dikkatli olun. Birbirimize info verelim ve o şekilde oynayalım. Hazır mısınız?
Hazırız.
Evet.
O zaman hadi koşturun bakalım. Koştur koştur koştur. Evet, ilk şu soldakine girelim. Benim karakterim niye kare diye sormayın. Ana 4 kişi girdi. Çık çık. Niye giremiyoruz? Lan bir dakika, girdik mi? 5 kişi gözüküyordu ama. Bir dakika, girdik bence.
Girdik girdik.
Girdik bence de girdik şu anda arkadaşlar.
Geldim.
Kübra! Kübra gelememiş video.
Geldim.
Kübra da vardı. Kübra hoş geldin.
Beni neden unuttunuz? Ben oruçluyum diye.
Arkadaşlar Kübra Nisa için bir kez daha bağlanıyoruz. Hadi bakalım. Evet arkadaşlar, Kübra Nisa da katıldı. O zaman devam edebiliriz. Hoş geldin Kübra.
Hoş buldum.
Biz seni 2 saattir etiketledik Kübra. Görmedin görmedin. Sonra girdin bak video için tekrar çıktık. Düşün. Şimdi.
Ya özür dilerim ya arkadaşlar, iftardan dolayı oldu. Burada oruç tutanlara da sevgiler, öpücükler o zaman.
Teşekkür ederiz Kübra'cığım. Bizden de öpücükler, sevgiler. Şimdi arkadaşlar bilmeyenler için anlatalım bu modu tekrardan. Ben daha önceki bölümde bitirdim. Bir kez daha bitirdim. Kızlarla bitirdim. Ondan sonra bugün de tekrardan bitireceğimi düşünüyorum. Amacımız arkadaşlar 1 dakika süre veriyor bize oyun içeri girer girmez. 1 dakika süreyi sürekli uzata uzata yaratıklardan kaçmaya çalışıyoruz. Arkadaşlar unutmayın, bol bol ses kasın. Gerçekten bol bol ses kasın.
Ödünüz koparsa içinize bağırın, içinize içine.
Oy.
<laughs>
Evet, şunları, bu şalterleri açıp abi basıyoruz. Koştur koştur, durmayın abi, sakın durmayın. Bu arada biri dolabın önünde duruyorsa o dolap bana aittir demek, bunu da unutmayın. Yani ben bir dolabın önündeysem oraya girmeye çalışmayın, o dolap bana aittir. Bu arada dolaba girer girmez arkadaşlar şöyle bir şey söyleyeyim, artık bekleme süresi yok.
Gel gel Ebru, gel Ebru.
Haberiniz olsun. Evet 46. Ahmet 4 tane koskoca kapı geçtik.
Koş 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 koş.
Aa dolap.
Oy geliyor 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 geliyor. Ben buraya girdim kızlar.
Gir gir gir.
Girin çabuk çabuk.
Gir gir gir, direkt gir, direkt girin, beklemeyin.
Geliyor.
Kimler ölüyor kimler? Kimler ölüyor kimler?
Hiç kimse.
Ben ölmüyorum.
Aa biri öldü.
Yaratık hala önümüzden geçmedi.
Çıkmayın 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 çıkmayın.
Yaratıkta lak var.
Lag var çok, bir yerde takıldı bende.
Var var.
Heh, geliyor geliyor, dur. Geçti galiba. Çıkabilir miyim?
Abi çıkma bence.
Bence de çıkmayayım. Hala bağırıyor.
Gitti gitti.
Çıkın arkadaşlar. Koşturun.
Koşun koşun.
Oğlum bir şey söyleyeceğim. Ambiyans var ya, hayvan gibi iyi ya. Doraemon koştur Dora.
Süre çok az kaldı. Süre çok az kaldı.
Abi koş koş.
Abi bir dakika, ilk turdan neredeyiz lan?
Yanlış yere gittiniz.
Oğlum kimi takip ettik de yanlış götürdü bizi? Dora!
Ahmet, Ahmet, Ahmet.
Beni.
Ahmet'i takip et. Ahmet doğru gidiyor. Doğru gidiyor. Çabuk.
Abi orada ben yanlışa götürdüm sizi.
Ahmet kafana taş düşsün o zaman kardeşim bu sahnede. Helal.
Oh.
Benimki doğru. <laughs> Ahmet geride kaldın lan yine.
Yok abi yanındayım.
Çok da değil.
Gelmeyin gelmeyin kızlar.
Aa, burası burası.
Aha, biz bulduk abi.
39. Ay korktum.
Abi dolap olsun, dolap olsun.
<gasps> Yaratık geliyor.
Dolap var, dolap.
Çabuk çabuk.
Gir gir. Ağam ben girdim hemen. Nanay nanay nanay. Hadi bay bay. Geç bu.
Hayır hayır.
Abi orada ben
O öğlen akıllı kim? Hemen ürünlerini ele geçirelim.
Ben.
vardım.
Aa, Dora da oraya girmiş, giremedi.
Geçmiş olsun. Ahmet'im süremiz kalmadı. Arkadaşlar süre kalmadı. Son bir dakika. Çek çek çek.
Abi ben bastım.
Anahtar anahtar anahtar, ara ara ara. Buldum. Bismillah, çabuk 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 çabuk.
Birazdan geleceğim. Birazcık süresi ilerleyin diye bekliyorum. <laughs>
Hiç sıkıntı yok Kübra. Bu ne lan? Ahmet yaratık geliyor.
Bir şey mi geliyor? Ben girdim.
Bir tur daha açtım mı?
Ben de girdim abi. Ben girdim abi. Ben kendimi garantiye alayım da ölen ölecek zaten. Hadi geç dayı. Oha. Oha. Bu nasıl bir geçiş? Koşturun abi. Kübra Nisa hoş geldin.
Ebru ölmüş.
Ay ne oluyor? Bir şey oluyor.
Ebru mu ölmüş?
Canımın yarısı gitti.
Ha, Ebru burada. E kim öldü? Ya bir şey
Işıklar
Ben öldüm ben.
geliyor.
gidip geldi. Işıklar gidip geldi.
Bir şey geliyor ya. Ben öldüm abi ya.
Ne olur, ne olur ölmeyelim. Aa ölmedik lan burada.
Abi.
Lan burada ölmedik.
Abi korktum.
Yemin ediyorum hayatta bütün şansımızı şurada kullandık.
Abi koşun.
Bir dakika var Ahmet. Acele ettirme. Geride kalıyorlar.
Ahmet bir şey söyleyeceğim. Biz ileride değil miyiz?
Abi biz gerideyiz.
Hayır abi siz bayağı geridesiniz.
Oğlum bizi kim buraya getirdi Allah için?
Abi ben buraya çıktım, sen buradaydın.
Ahmet.
Ben size doğru
Doğru lan ben getirdim.
Vallahi.
geliyorum. Neredesiniz? Hala sizi göremedim bile.
Arkadaşlar merdivenden bir yerden
Aa burada burada
Gel.
çıktık sizi bunu...
burada. Abi en alta in.
Çabuk çabuk.
Gel gel abi buraya gel abi.
Çok geridesiniz.
Abi buraya gel.
Kızım Ebru'yu takip ediyor. He, hoş geldiniz.
Çabuk çabuk, çok geridesiniz. Süre kalmadı.
Arkadaşlar çok kötü oldu. Abi bir dakika var. Tamam yeter Kübra sen de ne abarttın.
Gel gel çabuk takip edin.
Abi için içecekleri koşturun abi.
Bende yok içecek. Ben geride kal.
Burası mı? Burası. Gel gel gel.
Süre yok. Ayvayı yedik.
Eğil eğil eğil. Eğil geç eğil eğil.
Ben gidiyorum koşuyorum. Süre basacağım.
Bu arada bir şey söyleyeceğim. Koş koş Ahmet aferin. Arkadaşlar bir şey söyleyeceğim. Yaratık hiç çıkmıyor bu defa göz.
Evet.
Fazla kişi gelince
Hayalet.
çok mu övdük gel.
Abi çok övdün ya.
Övdüm geliyor.
Geliyor, yaratık geliyor.
Arkada arkada. Dolaba gir. Dolaba girin. Ben çıkıyorum abi.
Oy.
Zaman kalmadı.
Gerçekten zaman kalmadı.
Arkadaşlar arkadaşlar zaman kalmadı.
Abi abla zaman kalmadı. Bana bir şeyler oluyor.
Lan 9 saniye 9.
Bana da oluyor.
Ahmet niye duruyorsun?
Çabuk.
Ya.
Abi koşacağım Allah.
Biri geldi.
Hadi.
Ya bu ne?
Ahmet onun arkasında yoksa nanayı yedik.
Hala bir şey yok.
Hadi.
Buldum!
Vur vur vur. Şimdi şimdi şimdi.
Lan! Allah kahretsin, normal yaratığa öldük. Devam edin, devam edin. Geliyorum.
Ya haksızlık ama.
Herkes ölmedi değil mi?
Abi abla ben ölmedim de.
Ben öldüm.
Ben ölmedim. O şeye ben girmiştim.
Aferin Dora.
Burada. Burada hiçbir şey yok.
Benim giremedim Dora'ma sen mi girdin? Aferin Dora.
Ha tamam.
<laughs> Ben şarteli açayım diye saklanamadım ya.
Evet. Arkadaşlar ben bir kez daha canlanıyorum.
Doğabilecek doğsun.
Ya abi abla çabuk gelin.
Bende şu an 9 Robux var.
Geliyorum geliyorum. Aa, çok güzel animasyonlar yapmış adamlar ya.
Ben doğamıyorum.
Biraz sesini kısacağım. Dora neredesin Dora? Ya Dora bir şey söyleyeceğim.
Canavar, canavar, canavar. Ara, dolaba girin. Abi abla.
Canavar canavar Dora bak girin.
<laughs> Dolaba girin.
Çık çık çabuk, geç kaldık. Dora süre kalmadı. Dora ne yapacağız?
Abi süre kalmadı, ne yapacağız? Kimse yok mu?
Yok kardeşim biz kaldık. Ben de Robux verdim boşuna.
Nasıl biz kaldık? Abi o zaman biz gideceğiz.
Eyvah.
Yapacak bir şey yok. Abi biri geliyor. <laughs> Abi kapı nerede?
Kardeşim çok güzel öpecekler bizi. Kardeşim ne bileyim bakıyorum. Allah.
Abi ya.
Ya tek başına bu kadar oluyor abi. Ne yapayım ben şimdi?
Abi çok korkuyorum. Abi yanlış kapı galiba.
Bunu...
Ben buraya saklan.
Ağzını burnunu kırayım ya.
Öldüm.
Sıkıntı neydi biliyor musunuz? Kimse dinlemiyor, bir herkes kapatmış.
Neydi abi? Neydi?
Korkudan sesimiz kesildi.
<laughs> Tekrar oyna deyin. Herkes tekrar oyna desin. Çabuk tekrar oynaya basın abi.
Tamam.
Sıkıntı neydi biliyor musun?
Oh süper.
Ölmemiz. Öldüğümüz için tekrar başlıyoruz. <laughs> Başka neden başlayacağız ki? Evet arkadaşlar şimdi hep birlikte sıfırdan başlıyoruz. Bu defa ölmeden tamamlamaya çalışacağız. Arkadaşlar herkes sesi iyi açsın. En arkadan gelen özellikle yaratığın sesini diğerine söylesin abi. Sessiz oynamayın oyunu. Evet. Hadi bakalım. Evet. Backdoors. Arka kapılar. Gerçi door ya. Backdoor. Arka kapı. Normalde bir sürü kapı var ama arka kapı diye tek söylemiş yani. Evet arkadaşlar açıyorum ilk kapıyı. Evet.
Açılsın.
Gazamız mübarek olsun. Buyurun. Çektim, bastırın. Güzel. Abi şalter bulan hemen kaldırsın. Bir ara Ahmet'le biz 2 dakikaya kadar süreyi uzatabilmiştik. Onu hatırlıyorum.
Yaratık geliyor.
Eyvah.
Yaratık geliyor. Ahmet girsene, ne yapıyorsun?
Abi gir.
Ne yaratı geliyor?
Abi yaratık geliyor dedik ya.
Geliyor dedim ya.
Tamam tamam girdim, şaka yapıyorum. Ne yaratı?
<laughs> Benim kapımın önünde bekledi.
Abi halı yaratı.
Çok korktum biliyor musunuz?
Arkadaşlar çabuk olmazsanız daha çok korkacaksınız. Aha bir tane daha süreyi atlattım. Harika. Arkada kalmayın gençler. Gençler arkada kalmayın.
Abi bir şey oldu.
Ne oldu?
Canavar geliyor galiba.
Yine canavar geliyor.
Dolap dolap dolapa girin.
Ebru devam et, Ebru devam et, durma.
Aha.
Ne oluyor lan?
Ben girdim. Oy.
Oğlum bir şey söyleyeceğim. Yaratık geliyor mu?
Geliyor zannettim ama gelmiyormuş.
Geliyor bence. Bir şeyler oldu abi. Abi bak geldi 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 geldi
Bana geliyor gibi gelmedi.
Şimdi geliyor.
geldi.
Gir.
Girdim tamam.
Gir gir gir.
Girdim tamam, sıkıntı yok.
O neydi?
Abi yavaş yavaş arkada kalmayın, hızlı gelin.
Çok garip bir şey.
Abi ya o neydi? Yeşilli kırmızılı.
Evet, çok garip bir yaratık.
Tamam çıkın, çabuk olun arkadaşlar.
Evet.
Evet. Şu an bakıyorum abi, çok fazla süremiz yok. Aha. Oh, mis gibi mis gibi. Kübra çek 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 çek.
Çekiyorum şarteli.
Gençler hızlı gelin Ahmet.
Abi arkadayım.
Bir tane daha çıktı lan.
Abi arkadayım.
Oha 3 dakikayı çıkarttık.
Dolap dolap lazım.
Dolap bir tane var.
Aç aç kapıyı aç
Anahtar.
Ahmet çekil.
aç.
Abi açsanıza.
Çabuk çabuk.
Tam gelmiyor ki oğlum bir şey. Niye?
Geliyor.
Kübra gelmiyor.
Buraya gelmiyor mu?
Hayır yaratık gelmiyor.
Geliyordu az önce ama heyecan bastırdı.
Arkadaş ben hiçbir şey anlamadım sizden ya. Oğlum siz...
Abi bir şey geliyordu sanki.
Vallahi geliyordu. Ben de duydum sesi.
Dolap burada var. Aha geldi.
Geliyor, gir. Gir dolaba bekle.
Gir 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 geliyor.
Girin dolaba bekleyin. Eyvah.
Geçti mi?
Geçmedi geçmedi bekle.
Evet.
Geçti şimdi. Çıkın abi.
Oh be.
Arkadaşlar 35. kapı da açıldı.
O neydi?
Oo.
Yaratık var. Gözüne bakmaman gerekiyor. Öyle yapıyor.
Aynen gözüne bakmayın, yaratığa doğru gireceğiz.
Ha, tamam abi.
Burası doğru değil. Burası doğru değil.
Ben açtım abi, ışıklı kapıdan geçin. 35'e geçiyorum. 33'e geçiyorum.
Işıklı kapı.
Gel gel buradan Dora.
Ha tamam abi.
Arkadaşlar biraz acele edelim. Arkada kalıyorsunuz.
Dolap. Dolap dolap ben girdim.
Ben de girdim.
Ben de girdim abi o zaman.
Geliyor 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 geliyor.
Geçti mi bu?
Dora'nın kapısının önünde bekliyor. Gitti. Dora senin kapının önünde bekliyordu, gördün mü?
Emin değilim.
Abla ben kapımın önünde niye bekliyorum?
Arkadaşlar peşimde misiniz?
Evet.
Aa,
Evet.
Arkama bakamıyorum, yaratık var çünkü.
Oo Dora çok geride kalmışsın, çabuk ol.
Oha ne oluyor lan?
evet abla.
Abi kol çekmemiz lazım. Bayağı dakika verdiydi ama şu an o dakikaları yedik. Son bir dakikamız kaldı arkadaşlar.
Dolap var mı?
Yok.
Abi. Ha,
Geliyor galiba.
Yaratık mı geliyor?
gittik gittik. Evet.
Abi gözünü seveyim, illa benim dolabıma giriyorsunuz ya.
Ya sen gelip giriyorsun önümde durup, Allah Allah.
Niye yan yana geziyorsun ki arkadaki dolaba <laughs> dur.
Ne yapayım, yer yok.
Bekle çıkma.
Ay.
Niye tekrar geldi bu? Niye tekrar geldi?
Geliyor geliyor Ahmet o. Ha.
Gitti gitti gitti, çabuk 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 çabuk.
Çıkın abi çabuk. Arkadaşlar süre kalmadı. Geçmiş olsun hepimize.
Aa,
Kübra iç bas.
Ben enerjiyi içip basıyorum.
Eğil eğil eğil.
korkuyorum ben abi.
Bu bir yere çıkacak mı ya? Abi ben de içiyorum, yapacak bir şey kalmadı.
Gücüm kalmadı.
Ne oldu?
<gasps> Yaratık geliyor galiba ve hiçbir şeyimiz yok.
Arkadaşlar son saniyeler. Geçmiş olsun herkese.
Abi dolaba girsek kurtuluyor muyuz?
Yok yok.
Ya.
Ay geliyor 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 geliyor.
Abi.
Abi bir şey söyleyeceğim. Süreyi arttırdım.
Ama son saniye ben öldüm.
Sıkıntı yok. Süreyi arttırdım. Sıkıntı yok ama bizi normal yaratık yedi. Yapacak bir şey yok onunla ilgili.
Ben ölmedim, ben ölmedim.
Tamam devam et o zaman <laughs> diye ölmedim diye söylüyor. Çabuk koş. Ben de tekrar canlanıyorum şu an.
Revive olayım mı abi abla?
Abi daha bir şey söyleyeceğim.
O.
Çok kapı var abi.
Tamam abla.
Erken ölüyoruz ya.
Evet ya, 18'i daha yeni geçtim. Yaratık geliyor.
Ben dolaba... Başlar başlamaz dolaba girdim abi. Yok böyle bir şey.
Gir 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 gir.
En azından nereye gideceğimi gösterdi sağ olsun. Çabuk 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 Dora. Geride kalmışsın çok.
Abi neredesin?
Kardeşim önünden geçtim ya.
Ha abi geldim.
Kübra süre kalmamış gene. İç iç koş iç koş.
Biliyorum.
Ha yine gittik.
Kesinlikle gittik.
Hadi neredesin? Buldum kapıyı. Buldum.
Aa, aç aç abla çabuk aç.
Açıyorum, merak etmeyin. Son 3, 2, 1.
Açmazsan bizi öpecekler. Aç aç.
Çabuk çabuk açtım.
Koş.
Oley be, son saniye.
Dolap. Dolap.
Arkadaş.
Dolap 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 dolap.
Bak yine benim dolaba geliyor ya.
Oy.
Evet. Bekle bekle çıkma bekle. Hadi. Kaç git kaç git kaç git. Süper. Super duper. Yalnız koşmazsak birazdan süpürü düpürü de göreceğiz.
Çok az süremiz kaldı.
Ya yaratık senin var ya. Arkadaşlar son 9 kapı.
Abi abla nerede şey? Aa, canavar normal canavar normal canavar dolap. Ben gittim.
Ben girdim abi.
Ben girdim ama süreden öleceğiz.
Ben riski aldım direkt çıktım.
Ben de çıktım. Allah kahretmesin, en zor kısım.
Hadi gidelim.
Burası değil. Ah süre süre. Yes be. Oh be.
Aferin Kübra aferin süpersin. Kübra açmasa yandıydık yalnız.
Son anda. Bana beyaz ışık geliyor.
Gelin gelin buradan gelin. Dora yaratık vardır.
Dora çabuk çabuk.
Bakmamaya çalış onu.
Tamam mı?
6. kapı.
Bazen kapının arkasında kalacak şekilde yerleştirmişler, haberiniz olsun.
Evet yine yaratık geliyor.
Orada çekme şeyi var, çekme şeyi var.
Dolaba gidin abi abla.
Çok şanslıyız.
Oh süper.
Bekleyin abi bekleyin.
Bekleyin, çıkmayın. Oy.
Hadi be git. Gitti. Çıkın abi yere bakın abi. Tamam süreyi uzatıyorum.
Anahtar.
Arkadaşlar şey alma. Anahtar burada. Yerde aldım.
Çabuk al çabuk al.
Tamam hadi gidelim abla.
Çabuk çabuk çabuk. Buna bakacağım. Abi 1,5 dakikamız var.
Gelin.
2 kapı kaldı.
Şuradan.
Yere bakın abi, yere bakın.
Abla hadi çabuk gelin.
Son kapı, son kapı, koşun be, daha bir şey toplamayın.
Dur orası değil.
Ha değil mi abla?
Dora öldüreceksin son saniye kız bizi. Gel gel bu.
Ay,
Vallahi çıktık ha.
burada ne yapacağız abi abla ben bilmiyorum.
İşte bu. Arkadaşlar buradan iksir alın.
İşte bu.
Bende para yokmuş.
Benim param da yok.
Bende var. Aa, benim de yokmuş.
Abi hiçbirimizin parası yok. Almak zorunda değiliz gerçi. Evet. Bir kez daha arkadaşlar gördüğünüz gibi sizler için bitirdik. Haydi basalım Kübra. Buyurun. Kübra ilk kez mi bitiriyorsun sen?
Basıyoruz. Evet, ilk kez bitiriyorum. Yaşasın.
Vay be. Arkadaşlar aşağıdan Psykip deyin. Bir izleme girecek.
Dedim.
Ahmetciğim Psykip de.
Dedim. Ebru de Ebru. Ebru sen de Ebru.
Ebru ile ikiniz deyin arkadaşlar.
Ebru.
Bekliyoruz arkadaşlar.
Ben de sarkıp çıkmayı.
Ahmet aşağıda görmüyor musun kardeşim? Tamam.
Abi yok, bende hiçbir şey yok.
Elinde sonunda bizim bastığımıza geldiğin oyun. Evet bekleyelim. Loading de şu anda. Şu izlemesini sadece görmek istiyorum. Devam etmeyeceğiz yoksa. Belki bir canlı yayında devam ederiz ama. Bir gün canlı yayın yapıp böyle devam ederiz. Evet. Bak bak abi izlemeni, bak bak güzelliğe bak izlemenin.
İşte geldik.
Bak bak bak. Pat, kapı patladı. Hop. Normal doors. Oteldeyiz. Abi çok güzel yapmışlar ya.
Vay canına ya. Çok güzel.
Aşırı tatlı yapmışlar. Normalde asansörden geliyoruz ama burada kapıdan geliyoruz arkadaşlar. Şeyden, portal kapısından. Öyle bir şey yapmışlar. Oynarsak da bildiğim kadarıyla normal portal diyorum. Normal doors oyununu oynuyoruz diye biliyorum. Evet arkadaşlar bir toplanın şöyle sırayla videonun sonuna gelelim. Evet arkadaşlar geldik bugünkü videomuzun sonuna. İzlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Bugün yanımızda Kübra Nisa, Yovayı Muhammed, Hello Dora, Ebru'cum vardı ve tabii ki Meryem vardı bir ara, şimdi yok ama. <laughs> Kendinize çok iyi bakın şimdilik. Hoşçakalın.
Hoşçakalın.
Hoşçakalın.